Evet, son günlerin en çok konuşulan konularından bir tanesi malumunuz bu WhatsApp sözleşmesi olayı. Bayağı bir gündem oldu. Herkes WhatsApp'tan bütün o konuşma şablonlarını, verilerini, konuşma akışlarını, gruplarını nereye aktardı? Bazıları Signal isimli bir uygulamaya aktardı. Bazıları başka uygulamalara gitti. Haliyle WhatsApp verileri ihlal ediyor diye, kişisel verileri ihlal ediyor diye başka uygulamalara geçildi. Ama bence bunlar gereksizdi. Neden gereksizdi peki? Çünkü aslında bu WhatsApp'ın ilk yediği nane değil. Şöyle söyleyeyim. Yıllar önce aslında WhatsApp en güvenli uygulamalardan bir tanesiydi. Veri güvenliği vardı ve verilerini hiç kimseye satmıyordu. Günümüzde ise bütün uygulamalar, hemen hemen hepsi uygulamalarını ticari amaçla kullanıyor. Yani sizin internette gezdiğiniz her şeyi izliyorlar. Misal veriyorum. Sizin girdiğiniz çıktığınız sitelere bakıyorlar. Yaptığınız alışverişlere bakıyorlar. Bu verileri bir yerde topluyorlar. Bu veriler neticesinde de size uygun reklamlar gösteriyorlar. İşte bu yüzden verileri topluyorlar. Peki sadece bu kadar mı? Hayır, elbette ki bu kadar değil. Hani dedik ya az önce WhatsApp yıllar önce çok güvenliydi diye. Fakat daha sonra Facebook'un sahibi olan arkadaşımız hem Instagram'ı aldı hem WhatsApp'ı satın aldı. Dolayısıyla aynı şirket altında topladı bunları. Şimdi diyorlar ki WhatsApp bize bir sözleşme sundu. İşte bütün verilerimizi çalacakmış, toplayacakmış, satacakmış. Ya iyi de <laughs> bunu zaten yapıyordu WhatsApp yıllardır. Yani yıllardır bizim verilerimizi zaten topluyorlardı. Sadece şu an çaldıkları minareye bir kılıf uydurmak için dediler ki ya biz sizin minareyi çoktan çaldık da bir kılıf lazım ona. O kılıf için altına bir imza atın dediler. Hepsi bu yani. Zaten biz buna imza atmıştık. WhatsApp'ın, bilmiyorum internette var mıdır? Sanıyorum ki var. WhatsApp'ın yayınladığı, geçtiğimiz yıllarda yayınladığı sözleşmeler var. Onlara bakın. Şimdikinden çok bir farkı yok. Verilerimizi zaten değerlendirip alıyorlardı, topluyorlardı. Hadi WhatsApp'a geçtim. Facebook, Instagram aynı kişi ve kurumların. Hatırlayın, bundan yaklaşık 7 yıl önce Facebook'a davalar açıldı. İlk dava açan da sanıyorum ki Fransa'ydı. Fransa Facebook'a dedi ki kardeşim sen insanların verilerini istihbarat servislerine satıyorsun. Kime satıyorsun? ABD İstihbarat Servisi CIA'ye. Yani Facebook istihbarat verilerini CIA'ye, bir istihbarat servisine satmakla suçlandı. Peki bugün WhatsApp kimin? Facebook'un. Facebook WhatsApp'tan edindiği bilgileri de bu şekilde satıyor. Aynı zamanda başka amaçla da kullanıyor. Nasıl başka amaçla? Ticari amaçla. Örnek, ben geliyorum sizin kapınızı çalıyorum. Kapınızı çaldığımda diyorum ki bana Türkiye'de yaşayan ya da Türkiye ülkesinde Ankara ilinde yaşayan insanların verileri lazım. WhatsApp diyor ki ben belli bir meblağ karşılığında sana bu verileri satarım. Peki hangi veriler? İşte telefon numaran ya da reklam gireceksem nelerden hoşlandığınla alakalı veriler. Bu verileri satın aldıktan sonra senin telefonuna mesajlar gönderiyorum. Tanıtım mesajları. Hepimize gelmiyor mu bu tanıtım mesajları? Emin olun hepimize geliyor. Veya WhatsApp'ı bugün telefonunuzdan silin, sonra tekrar kaydedin. İşte o ilk kayıt esnasında WhatsApp'ta dahil birçok uygulama şunu soruyor size. Kamerana erişebilirim. Diyorsun ki hayır, reddet. O zaman izin vermiyor sana kullanmaya.
Ya da diyor ki mikrofonuna erişebilirim. O zaman izin vermiyor sana o uygulamayı kullanmaya. Yani bir şekilde seni izleyebilecekleri bütün aslında o izinleri senden otomatik olarak alıyorlar. Mesela 2017 yılında yine Fransa WhatsApp'a dava açıyor. Neden dava açıyor? WhatsApp'a diyor ki, Fransız istihbaratı yakalıyor bunu. Fransa WhatsApp'a diyor ki kardeşim sen bizim tespit ettiğimize göre izinsiz olarak benim toplumumdan verileri topluyormuşsun. Bu yaptığın diyor yasak. Ve dava açıyor WhatsApp'a. Bunun kayıtları internet ortamında var, belgeleri var, dava haberleri var, bakabilirler. Yine akabinde 2018'de ilginç bir şey oluyor. 2018 yılına geldiğimizde bu kez İngiliz İstihbarat Servisi, bakın bu çok önemli bir konu aslında. İngiliz İstihbarat Servisi yıl 2018, biz 2021'deyiz, iyi tahlil edin. WhatsApp'a diyor ki bize Kamala Harris'in bilgileri lazım. Kamala Harris kim ya? Kamala Harris'i biz yıllar sonra öğreniyoruz. Hangi yıllar sonra? 2021'de. Kimmiş Kamala Harris? Bugün ABD Başkanı seçilen Biden'ın en yakınındaki isim ve hatta Biden'ın veliahtı olarak görülen isim. Lakin Kamala Harris'in bilgilerini İngiliz istihbaratı, yani yazışmaların daha doğrusu, ta 2018 yılında istiyor. WhatsApp o zamanlar diyor ki yok kardeş kusura bakma diyor, biz sana bu bilgileri veremeyiz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sonra İngiltere veri kanununu ihlal ettiği gerekçesiyle WhatsApp'a tazminat davası açıyor. Bunun da belgeleri var, araştırabilirler. Yani demem o ki bu bilgileri birçok şekilde kullanıyorlar ve satıyorlar. Lakin daha da elim olanı, daha da önemli olanı maalesef ki artık günümüzde biliyorsunuz sosyal medya toplumsal hareketleri ya da toplumsal bilinç üzerinden devletleri, hükümetleri harekete geçirebilecek ya da kolluk kuvvetlerini harekete geçirebilecek bir güçte mecra haline geldi. Şimdi bu verileri topladıklarını, insanların nelere tepki verdiklerini bir düşünün. O verilerin ellerinde olduklarını düşünün. Toplumsal olaylarda yine sanıyorum ki Amerika olması lazım. Facebook'la herhalde bir önceki seçimden bahsediyoruz. Yani Trump'ın ilk başa geldiği seçimden bahsediyorum. O dönemlerde toplumun bilincini etkiliyor diye Facebook'a davalar açılmıştı. Yani toplumu yönlendiriyor diye düşünebiliyor musunuz ya? Bir sosyal medya ya, bir uygulama Facebook. Ama toplumu yönlendiriyor diye, topluma yanlış algı uyguluyor diye Facebook'a da davalar açılmıştı. Yani bu da şunu gösteriyor. Sadece bir sosyal uygulama deyip geçmememiz gerekiyor. Ya benim işte bilgimi toplayıp ne yapacaklar? İstihbarat beni mi izleyecek kardeşim? Ben sabah 7 akşam 7 çalışan adamım deyip geçmemeli. Bize algı operasyonu yapabilmek adına bu adamlar bizim verilerimizi topluyor ve kullanıyor. Ve bunun örneğini birçok yerde yaptılar, yapmaya devam ediyorlar. Türkiye'de de yaptılar aynısını. O nedenle sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Ya WhatsApp bizim verilerimizi topluyor. WhatsApp kullanmayalım, hemen silelim, hemen başka uygulamaya geçelim vesaire. İnanın bunlara gerek yok. Çünkü zaten bütün verilerimiz onların elinde. Ha, isteyen kullanır, isteyen kullanmaz ayrı mesele. Fakat bir parantez söyleyeyim. Türkiye bu konuda çok iyi bir adım attı. Reysen dava açtı WhatsApp'a, dedi ki sen benim halkımın verilerini işte alamazsın ya da toplayamazsın ya da bu verileri satamazsın dedi. Güzel bir şekilde dava açtı. Bu yerinde bir karardı. Bu adamların çoğu bizim bilgilerimizi zaten topladığı için ben silmenin çok önemli bir detay olacağını düşünmüyorum. Ama tepki vermek adına, bu tür uygulamaları dizginlemek adına evet bu verileri silmek, onların biraz popülaritesini düşürmek Yerinde bir karar olur diye düşünüyorum. Son küçük bir şey söyleyeyim, sonra videomuzu kapatalım. Akıllı telefonlar kullanıyoruz. Şu gördüğünüz telefonun yaklaşık 3 ya da 4 yıl önce, markasını söylemeyeyim, bilindik mi marka? Bu telefonun 3 ya da 4 yıl önce arkasındaki bataryası çıkabiliyordu. Ve batarya kısmında bir dinleyici olduğu deşifre edildi. Ve o yıldan sonra dikkat edin, 3-4 yıldır bütün telefonların bataryası çıkmıyor. Bataryaları çıkmıyor artık telefonların. Neden? Zaten mikrofona ve kameraya izin veriyoruz. Zaten dokunmatikle parmak izimizi alıyorlar. Zaten selfiler ile bütün yüz hatlarımızın haritasını çıkardılar. Daha sizin neyinizi dinlesinler. O yüzden istediklerinde bizi her şekilde deşifre edebilecekleri bütün dokümanlar ellerinde. Çünkü bizi bu dijital aletlere muhtaç ettiler. Keşke WhatsApp bizim nelerimizi topluyor, verilerimizi toplayacak diye korkana kadar günün 24 saati sürekli yazan münker ve nekir meleklerinden korksaydık da kötülükler yapmasaydık.